Demek Halime'ye karşılık ittifak istersin ha Moğollarla?
Beni buna sen zorladın Osman Bey. Esenbike ve oğlunu öldürerek bu belayı başımıza sen açtın.
Bu ölümü bizim üstümüze atan her kimse onları bulacağım. Ama onların akıbeti gebermekten başka hiçbir şey olmayacak.
Bala! E sen Poena'ma kavuşmak istemiyor muydun?
Poena değil. Halime! Onu adını unuttursan da o benim Halime.
Evet, doğru. Ona çadır yaşamanı unutturdum. Roma'nın saraylarında bir soylu gibi büyüttüm.
Koparıp koynumdan aldım kınalı kuzumu. Şimdi de gelmiş benim olanı geri vermek için şart koşarsın öyle mi?
Ona kavuşmak için tek şansınız bu. Ya benimle anlaşırsın Osman Bey ya da Poena'yı Olcaytu'dan korumak için Konstantinopol'e yollarım.
Ağzından kan geliyor.
Ben ölüyorum Poena.
Gerçekten ölüyorum.
Yavru ceylan koşmuş, koşmuş ve ormanın karanlığında kaybolmuş. Ardından çakal, çakal ceylanın yanına gelip çıt dahi çıkarmadan demiş ki, Ceylan, sakın ha buralarda böyle dolanma.
Baba. Anne. Yok. Ben daha fazla burada kalamam.
Kapıyı açın!
Efendi Sofya dönene dek odadan çıkmamanızı emretti.
Lanet olsun.
Bak Sofya, gözlerimizin içine iyice bak. Bir kez evladımızı bizden kopardın ama bir daha olmayacak. Seni bu obadan andolsun ki sağ çıkarmayız.
E işte o zaman Poena sizden çok uzakta nefes alacak.
Bana bak. Sen de şeref, haysiyet, zerre kadar yok mu ha?
Benim için şeref. Siz Türklere ve Moğollara karşı kendi topraklarımı korumak. Ve unutma ki istilacı olan sizlersiniz.
Sizin hükümdarlığınız yalnızca ahalisine zulmeder. Asıl mesele mazlumun yanında olmak.
E o halde Bursa ahalisine de sırt dönmeyeceksin. Çünkü senin yüzünden Moğol canlarına göz dikti. Tekrar birbirimizle savaşana dek bu belaya birlikte göğüse gereceğiz. Düşün, kararını ver. Ama uçların ve Poena'nın kaderi için bu son şans.
Tez divanı toplayın.
Gitmesine müsaade mi edeceğiz bey? Ana bu şeytan gider. Gitmesine izin mi vereceğiz?
İttifak etmezsek bacını bir daha göremeyiz.
Ama bu iblis de onunla ittifak etmek de olmaz.
Benden sadece anılarımı değil, saçlarımı da almış. Ben sana hiç benzemiyorum anne. Siz merhametlisiniz. İyisiniz. Ya ben? Ben, ben size ihanet ettim. Nasıl gelirim? Nasıl bakarım benim için gözyaşı döken o güzel gözlerine? Gelemem anne. Bakamam. Affet beni anne. Affet beni baba.